Evet, şimdi de TÜRK-İŞ Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Ergün Atalay'ı konuşmalarını yapmak üzere davet etmek istiyorum.
Türkiye'nin marka kuruluşlarının başında gelen Türk Telekom'un değerli CEO'su, onun çalışma arkadaşları, değerli kardeşim Haber Sendikası'nın değerli genel başkanı, 9 şube başkanımız, 7 tane bölge temsilcimiz, Maden İş Sendikamızın değerli başkanı, değerli yöneticiler, değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, hepinizi Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu TÜRK-İŞ adına, şahsım adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli katılımcılar, Türkiye'nin marka kuruluşunda TÜRK-İŞ olarak, Haber-İş olarak örgütlü olmaktan şahsım, teşkilatım olarak mutluluk duyuyoruz. Bu kurum 175 yıldır var. 175 yıldır bu kurumu sevk ve idare eden, bu kurumda görev yapan, ahirete gidenlerin Allah mekanları cennet yapsın. Sağlarına hayırlı uzun ömür versin. Ama bu kurumu sevk ve idare eden memurumla işçi arkadaşlarım, bu kurum Türkiye'de iletişim altyapısının ana merkezi bu kurum. Yani bu kurumun altyapısı yoksa Türkiye'de hiçbir şey yok. Bunu ben biliyorum, bunu siz biliyorsunuz, bunu Türkiye'de bu sektörde uğraşan televizyoncusu, gazeteci herkes biliyor. Onun için bu kurumda kalite çıtasını yukarı daha ne kadar iyi çekersek bundan kurum istifade edecek. Bundan biz işçiler istifade edeceğiz, sendikalar istifade edeceğiz. Özellikle bu kurumun bir özelliği var. İşçi sağlığı ve iş güvenliğine Haber-İş Sendikamızla beraber harfiyen uyan bir kurum. Demin Veli kardeşim ifade etti. Bugün sabah 5.30'da bir kamyonetin üstünde 17 kişi, en ufağı 15 yaşında Burak Kaya, en yaşlısı 67 yaşında Kezban abla. Allah rahmet eylesin, ikisi can verdi. Sorarsak trafik canavarı, sorarsak iş kazası. İfade bu. Bunun adı iş cinayeti. Bir kamyon kasasına 17-20 kişi doldurursanız, buna o ilin valisi, o ilin kaymakamı, o ilin emniyet müdürü, o ilin bakanlık görevlileri, o ilde bulunan sendikalar, bizler ona mani olmazsak bu iş kazalar, bu iş cinayetleri olmaya devam eder. Başta sendikalara düşen görevler var, şahsıma düşen görevler var.
Dün Sivas Çetinkaya'da Raşit Aşkın diye 21 yaşında Bayburtlu bir kardeşimiz iş kazasında can verdi, makinist bu. Türkiye'nin ondan haberi yok. Bugün cenazesini Bayburt'a götürüyorlar şu anda. Ama ölümler 10 olunca, 15 olunca herkesin haberi var. Onun için özellikle ben sendikacılar, ülkeyi idare edenler bir şey yapmıyorsa, sendikacılar bulunduğu ilde ilçede, burada sendikacı arkadaşlarıma söylüyorum, örgütlü olsun olmasın, o kamyon içindeki insanların seyahat etmesine müsaade etmeyin. Onlara mani olun. Belki mani olurken şoför rahatsız olacak. Belki mani olurken o ilin valisi rahatsız olacak. Belki mani olurken kamyon kasasındaki o kardeşlerim rahatsız olacak. Çünkü ekmek parasına oraya gidiyorlar ya onlar. 15 yaşında millet uyuyor evinde. Deniz kenarında tatil yapıyor. 67 yaşında insanlar evinde emekli oturuyor. Neye gidiyorlar ki o insanlar oraya? 3 kuruşluk bir para. Buradan ben TÜRK-İŞ Başkanıyım, ben sorumluyum. Bu ülkede şu an hükümeti kurmayanlar sorumlu. Bu ülkeyi sevk ve idare edenler sorumlu. Söylenecek çok şey var. Bugün güzel bir gün. Bugün güzel bir günde fuzuli konuşmamak lazım. Bu sözleşmenin taraflarını tebrik ediyorum. Bu sözleşmede işçisi işvereni inşallah benim işçi arkadaşlarım kaliteli hizmet üretecekler. İşverenlerimiz başta CEO Rami Bey, onun çalışma arkadaşları, benim kardeşlerime, benim arkadaşlarıma kendi evlatları gibi, arkadaşları gibi sahip çıkacaklar ki iş bereketli olsun, iş güzel olsun. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.